Herkese merhabalar. Euroleague haberlerinin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bir haftalık bir ara vermiştik Euroleague haberlerine. O arada farklı videolarla uğraşıyordum. İki haftalık konu başlıklarını konuşacağız. Mike James'i konuşacağız. Fenerbahçe, Anadolu Efes'i konuşacağız. Bu arada yeni gelen izleyicilerimiz için bir hatırlatma yapalım. Eğer abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. bin abone hedefimiz için çok önemli abone olmanız. Şimdi geçelim. Bu programa Anadolu Efes'le başlayalım. Anadolu Efes hazırlık maçlarını tamamladı ve iki mağlubiyet vardı sanırım. Partizan ve Panathinaikos'a kaybetti Anadolu Efes. Filip Petrusev çoğu maçta oynadı. on beş sayı sekiz rebound, işte yirmi sayı on bir rebound gibi istatistikler yaptı Filip Petrusev. İyi bir oyun oynadığını söyleyebiliriz. Onu izlediğimizde oraya bir enerji getirdiğini görebiliyorduk. Yani Sertaç'ın bıraktığı boşluğu kapatabilecek mi? İlerleyen dönemlerde göreceğiz ama onun potansiyelinden çok daha büyük bir potansiyel taşıdığını söyleyebiliriz Filip Petrusev için. Hem boyunun yardımıyla rahat reboundlar alabiliyor, hem Sertaç'tan daha hızlı bir görünümde, daha atik bir görünümde Filip Petrusev. O açıdan Anadolu Efes'e hız katabilir, hız getirebilir Filip Petrusev. Ee, hazırlık maçlarında gördüğüm Rodrigue Beaubois'nın biraz daha liderliğe soyunduğunu gördük. Ya bu hazırlık maçları tabii ki kaybettiğinde de yendiğinde de çok büyük şeyler çıkarmamak lazım ama Rodrigue Beaubois'nın Anadolu Efes'te yıllar geçtikçe rolünün daha da arttığını, daha da sağlamlaştığını görebiliyorsunuz. Hazırlık maçlarında da biraz onun üzerinden gitti. Larkin'in oynamaması da bence Rodrigue Beaubois'yı öne çıkarmada yardımcı oldu. Yani neleri eksik gördüğümden ziyade şeyi söylemek istiyorum. Uzun vadede Anadolu Efes'in nelere ihtiyacı olabilir? Ya bence bir beş numaraya daha ihtiyacı var Anadolu Efes'in. Biraz garip gibi gelebilir ama bence bir beş numaraya daha ihtiyacı var ve bir yerli oyuncuya ihtiyacı var Anadolu Efes'in. Geçen de bahsetmiştik. Yerli oyuncularının tam olarak yeterli olduğunu düşünmüyorum. Anadolu Efes'in kötü oyuncular olduğunu söylemiyorum. Sadece üç kulvarda da yeterli bir yerli oyuncu havuzu olduğunu düşünmüyorum. Doğuş ve Burak'ın dışında oraya net yazabileceğimiz bir oyuncu yok. Hatta Sertaç Doğuş'un ve Burak'ın önüne geçiyordu. Onun da olmayışı yerli rotasyonunu bence iyice daralttı. E, bu açıdan bence Anadolu Efes uzun vadede sıkıntılar yaşayabilir. Anadolu Efes'te son olarak Tibor Pleiss'ın ve Shane Larkin'in açıklamalarını gördüm. Yani ikisi de şunlardan bahsediyor. Biz takım olarak şampiyonluğa ulaştık ve şampiyonluktan sonra takımlar daha da bilendiler. Bizim oyunumuzu çözmeye çalışıyorlar. Bizi engellemeye çalışacaklardır filan diye açıklamalar yaptı. Özellikle Tibor Pleiss bunun üzerinde çok durdu. E ben de katılıyorum Tibor Pleiss'ın görüşüne. Anadolu Efes'in sistemini, Anadolu Efes'in eksi yanlarını e, ölçmek için, çözmek için takımlar transferler yaptılar. Bu her Euroleague takımı için geçerli. İşte kısalar çoğaldı, uzunlar daha da fizikli oyuncularla yer değiştirdi. Yani Anadolu Efes'i durdurmak adına diğer takımlar hamleler yapıyor. E, bu da normal. Her şampiyon olan takıma karşı çözümler üretmek istersiniz. Bu da normal bir şey. Burada Anadolu Efes nasıl bir tepki gösterecek? Veteran bir takım, nerede ne yapacağını iyi bilen bir takım Anadolu Efes. O açıdan Anadolu Efes taraftarlarının biraz içine su serpildiğini düşünüyorum. Ama e, yaşlı bir takım olduğunu da unutmamak lazım. Yani yaşlı takımların hep bir problemi olabiliyor sağlık olarak, vücut olarak. E, onun üstesinden gelmeye çalışmalı Anadolu Efes. Filip Petrusev katkısı bu açıdan da çok önemli. Takımın e, çekirdeğini biraz daha gençleştirmede. Yani bir iki oyuncu daha gerekiyordu ama Anadolu Efes adına. Yani son olarak bunları söyleyebilirim. Ligin başlangıcıyla birlikte e, onları ekleyelim Anadolu Efes adına. Fenerbahçe Beko tarafına geçelim. Fenerbahçe Beko'yu İstanbul Cup'ta değerlendirmiştik. O videoları da izleyebilirsiniz kanaldan. E, genel çerçevede hazırlık maçlarını e, sisteme oturtmakla, işte Djordjevic'in takımı tanıması, takımın onu tanımasıyla geçtiğini düşünüyorum. Djordjevic sürekli rotasyon yapıyordu. Şöyle sekanslar vardı, sizler de fark etmişsinizdir. Özellikle ilk periyotlarda. Şehmus giriyor, İsmet çıkıyor. İşte Tarık giriyor, Şehmus çıkıyor gibi. Böyle enteresan bütün varyasyonları deneyen bir sistem vardı Djordjevic'in. Bu hem oyuncuları tanıma açısından hem oyuncuların potansiyellerini görme açısından güzel bir sistem gibi gözüküyor. Ama tabii uzun vadede, yani resmi maçlarda bunu yapmak imkansız. Özellikle Euroleague ve lig ayrımında takımların rotasyonu bu tür maçlarla şekillenebiliyor. Djordjevic de böyle yapabilir. Yani örnek verelim, Tarık işte bu performansla ligde oynasın biraz daha sonra Euroleague'e çekebiliriz ya da tam tersi. Sadece Tarık'tan örnek veriyorum. Ee, yani Djordjevic de böyle yapabilir. Hazırlık maçları kazanma açısından işte oyun anlamında göstergeler bazen sunmayabiliyor ama oyuncular açısından göstergeler sunabiliyor bir diğer taraftan. Djordjevic de bunu kullanmış olabilir. Bu açıdan Bahçeşehir ve Galatasaray maçları sosyal medyada da çok konuşuldu. İşte kargaşaya da neden oluyor Djordjevic'in oyundan çıkarmaları, şunlar bunlar. Onun adına da tepkiler vardı. O yönden de tepkiler vardı Djordjevic'e. Ee, ya ben maçları biraz daha şey gözüyle izledim. İşte Fenerbahçe'nin sistemi oturacak mı? Fenerbahçe ne oynamaya çalışıyor? Yoksa bireysel performanslar üzerinden mi gidiyor? Ee, orada hafif böyle cevaplarımı aldım hazırlık maçlarında. Bireysel performanslar üzerinden giden bir Fenerbahçe Beko vardı. Yani bir sistem yok. De Colo ne yapıyor? İşte De Colo pas çıkarırsa bir organizasyon oluyor. De Colo topu kullanırsa başka bir şey oluyor gibi.
Ya da Henry için de geçerli. Yani bireysel performanslar üzerinden giden bir oyun vardı. Ya bunun bir nebze normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü hazırlık maçları daha, Djordjevic daha yeni geldi filan filan. Ama bunun bir süreç olduğunu düşünürsek bu sürecin daha başında Fenerbahçe Beko. Burada taraftarların biraz takımı izlerken zorlanacağını düşünüyorum. Partizan maçında mesela Partizan yorgun gelmişti ama Fenerbahçe iyi bir oyun oynamıştı. Böyle maçlar da çıkabilir. Fenerbahçe'nin işte Galatasaray'a, Bahçeşehir'e yenildiği maçlar da çıkabilir kısa vadede. İşte takımın oturması. Ee, bir, bir de şuradan da konuşmak lazım. Yani her videoda artık söylüyoruz neredeyse Fenerbahçe ile ilgili konuştuğumuz videolarda. Ya Fenerbahçe'nin hazırlık maçlarında da görüldü. Kesinlikle ve kesinlikle oyun kurucuya ihtiyacı var. Hazırlık maçlarında benim en çok dikkat ettiğim şey ve en çok dikkatimi çeken şey de bu oldu. Fenerbahçe'nin üretkenlik problemi oldu. Yani Fenerbahçe'nin üretici guardları, kısaları çok az. Guduric'in de sakatlandığını biliyoruz. Hazırlık maçlarında oynamadı. Onun da denklemden çıkmasıyla birlikte Nando De Colo kalıyor elde. Henry yarım çünkü top kayıpları da yapabiliyor ve uzun vadede bence yine top kayıpları yapacak Pierre Henry. Onu yarım olarak görüyorum. Bir buçuk. İşte Vesely, o da bazen yapıyor bazen yapmıyor hazırlık maçlarında. O da yarım olarak gözüküyor. Yani çok az üretken oyuncu var. Marial Shayok'un burada devreye girmesi lazım. Çünkü iyi bir yaratıcı olabilir Marial Shayok. Kendi adına yaratsa da iyi bir yaratıcı olabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin buna da ihtiyacı var. De Colo sadece bunları yapabiliyor. Kendisine pozisyon yaratıyor. Bazen de başkalarına pozisyon yaratabiliyor. Shayok en azından kendisine yaratırsa Fenerbahçe'nin hücumda üretkenliği bir nebze artmış olabilir. Son olarak Şehmus Hazer'in de performansını değerlendirelim. Tam olarak bir performans diyemeyiz çünkü çok az süre aldı Şehmus Hazer. Zaten takıma sonradan katıldı. Takıma alışmayla geçireceğini belirtmişti. Gerçekten de öyle oldu Şehmus Hazer. Yani takımı görmek, takımla birlikte hareket etmeyle geçirdi zamanını. Şehmus Hazer'in oyununu bu evrede konuşmak biraz zor gibi geliyor bana. Ama Şehmus Hazer'in şu yoldan, yani şu rolü kapması lazım bence ve Fenerbahçe'nin de ihtiyacı olan rol bu. Ee, kendisi yaratabilecek, Shayok'taki gibi kendisi yaratabilecek ve bir nebze de olsun diğer takım arkadaşlarına köprü olabilecek, paslar üretebilecek bir isim Fenerbahçe'ye büyük bir katkı sağlayabilir. E, Şehmus Hazer'in de buradan, Şehmus'un da bence buradan devam etmesi hem Fenerbahçe'ye hem kendi oyunu açısından daha iyi olur. Beşiktaş da bunları bazen yapabiliyordu. Fenerbahçe'de daha çok ihtiyacı olacak bu oyunlara Şehmus'un hem de Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe bölümünü böylece kapatalım. Şimdi geçelim son iki haftanın en çok konuşulan transferine. Mike James Monaco ile imzaladı.
Şimdi artık Avrupa'da şöyle bir şey oluştu. Daha önce de vardı ama son yıllarda daha çok ayyuka çıktı. Parayı veren düdüğü çalar gibi bir durum var Avrupa'da. Yani C S K A Moskova'dan örnek verelim. bir nokta yedi milyon teklif etseydi Mike James'e, sadece örnek veriyorum. Monaco iki teklif ederse C S K'nın hedeflerini bırakıp Monaco'ya gidebiliyor Amerikalı oyuncular, Avrupalı oyuncular da böyle. Yani biraz parayla bağlantılı bir iş bu. Beni şaşırtan bir transfer oldu. Şu açıdan şaşırtan bir transfer oldu. Monaco'nun Mike James'i alması şaşırttı beni. Yani Mike James'in Monaco'yu seçmesi değil de Monaco'nun Mike James'e gitmesi beni şaşırttı. Çünkü Rob Gray, Paris Lee gibi ikisi de elinde top isteyen, ikisi de topla oynamayı seven ve ikisi de yaratıcıydı. Ya bu oyuncuları yan rollerde, yani bütün oyuncular artık yan rollerde oynayacak. Mike James, Monaco. Böyle bir takım oluşacak. Mike James bütün topları elinde bulunduracak. Aynı Alexis Shved, Khimki Moskova ilişkisi gibi olacak bu. Siyahi oyuncuları vardı Monaco'nun. Yetenekli Dante Hall gibi, Butsile gibi. Ama bu oyuncular artık yan rollerde oynayacak. Rob Gray ve Paris Lee, Leo Westermann keza. Yani Monaco adına üzücü oldu. Bilmiyorum bundan bir başarı yakalayabilirler mi? Sezon içerisinde göreceğiz. Eğlenceli de olacak. Fakat ben diğer oyuncular için üzücü bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Ben Euroleague'deki Mike James'i sevmiyorum ama N B A'deki Mike James'i seviyorum. Ee, orada daha bir sorumluluk sahibi, daha çok e, ne oynayacağını, ne yapacağını bilen bir oyuncu konumundaydı Mike James. Ama Euroleague'de biraz onun çiftliğiymiş gibi oluyor. E, o durumu ben pek sevmiyorum. O aynısı Alexis Shved'de de var. Bunu söylemek istedim. Bir diğer konu başlığımız bu sezonki Rus takımları ve O J Mayo transferi. O J Mayo kariyeri N B A'de yoğrulmuş bir oyuncu ve bir sürü çalkantılı haberlerle de adı geçti. Böyle kariyeri sansasyonel bir oyuncu O J Mayo. UNICS Kazan'la imzaladı. Ya o takım çok enteresan oldu. Şimdi Lorenzo Brown, Mario Hezonja, O J Mayo, Zaitsev, e, birkaç tane daha oyuncu var. Ya hem izlemesi çok zevkli olacak, hem içeride nasıl bir, e, takım arkadaşlığı izleyeceğiz, nasıl bir iletişim olacak çok merak ediyorum UNICS Kazan'ı. Enteresan bir kadro kurduklarını söyleyebilirim. Kazan üzerinden Rus takımlarını değerlendirmek istiyorum. Şimdi C S K A Moskova bu sezona bence iyi bir yatırımla girdi. İşte Grigonis transferi olsun, zaten Milutinov onlar da Shved'i alarak, e, onlar da bayağı iddialı bir kadro kurdu. UNICS Kazan, Mario Hezonja, O J Mayo transferleri gibi transferler yaparak bu ligde kalıcı olmak istiyoruz. Bu ligde iddialı olmak istiyoruz transferleri yaptılar. Zenit Kevin Pangos'u gönderdi ama kime aldığına bakalım. İşte futboldan örnek verelim. Porto, Benfica gibi takımlar işte Joao Felix gibi bir oyuncuyu sattığında onun yerine ona benzer, onun gelişimini gösterebilecek oyuncular da dolduruyor. Ama Zenit Pangos'u sattı. Sattı derken Pangos gitti. Shabazz Napier'i aldılar. Shabazz Napier N B A'de E, çok adından söz ettiren bir isim değil ama Euroleague'de hazırlık maçlarında da görmüşsünüzdür. Aynısı Mike James'te de var. E, Euroleague'in tozunu attırabilecek seviyede bir oyuncu. Bakalım neler olacak o tarafta. Yani Zenit, UNICS Kazan ve C S K A Moskova iyi yatırımlarla geldiler. Khimki'nin e, V T B'de devam etmesi, ondan sonra Euroleague'den ayrılmasıyla enteresan bir Rus takımı, Rus takımlarının yatırımlarını izliyoruz. O açıdan da Rus takımları, Fransız takımları, bu iki ülkenin takımları benim dikkatle izleyeceğim takımlar olacak. Onu da belirtelim bu transferle birlikte. Son olarak şundan da bahsedelim. O J M O UNICS Kazan'da ne yapar? İlk kez Avrupa'ya geliyor. Ya yeteneğine hiçbir şey diyemeyiz ama e, topla ilişkisi de çok iyi bir oyuncu. Antrenmanlarla Amerika'daki sağlığına dikkat ediyor muydu, ne yapıyordu onları görmek lazım. Yani maçlarını izlemek gerekiyor. Oynamaya mı gelmiş yoksa tatil yapmaya mı gelmiş? Ona bakmak gerekiyor O J M O için, yoksa yeteneğine bir şey diyemeyiz. Bu bölümü belki de son bölüm olacak bu. Bu bölümü Dušan Ivkovic'in vefatıyla kapatalım. Onun üzerine biraz konuşalım. Ivkovic geçtiğimiz günlerde vefat etti. Ee, bir hastalığı vardı. Obradovic de cenazesine katıldı. Bir sürü basketbol dünyasından isim cenazesine katıldı. Büyük bir e, idoldü, duayendi Dušan Ivkovic. Uğur Ozan Sulak ya da Kaan Kural, ikisinden biri, şimdi hatırlamıyorum, bir söz söylemişti. Obradovic de Türkiye'ye geldi. Ivkovic de Türkiye'de çalıştı. Bu iki basketbol duayeninden daha çok, hani daha çok bilgi edinmemiz, daha çok yararlanmamız lazım demişti. Bu iki yorumcudan biri. Ben kesinlikle onların arkasındayım. Yani ben de böyle düşünüyorum. Keşke daha çok yararlanabilseydik. Ee, önümüzdeki günlerde bir video yapacağım. Orada da Dario Šarić ile ilgili bir bölüm var. Orada da biraz Ivkovic'ten bahsettik. Ee, yani Ivkovic ve Obradovic gibi simgelerden, figürlerden daha çok yararlanılabilirdi. Basketbola büyük bir katkı sağladı Ivkovic. Onu da tekrardan buradan analım. Ya büyük ihtimal bu son bölüm olacak. E, çünkü Euroleague başlamak üzere, herhangi bir gelişme olmazsa Euroleague haberlerinin son bölümü, Euroleague gündem ve Euroleague ile ilgili e, videolarımız, programlarımız devam edecek. Ama Euroleague haberleri serisinin büyük ihtimal son programı bu. Onu da söyleyelim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer Euroleague programlarında görüşmek üzere, diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.